Evren Devrim Zelyut, yolun sonu gözüküyor. Türkiye'nin ihracatı ile ithalatı arasındaki farka baktığımızda Ocak-Şubat ayında on sekiz milyar dolarlık eksi yazdığını önceki yazılarımızda söylemiştik. Geçen yıl sarayda yapılan hesap çarşıya uymadı. İhracatta fazla vererek güya enflasyon düşecekti. Ama düşük teknoloji içeren mal satarak bu işi nasıl başaracaklardı, orasını da kimse bilmiyordu. Zaten dediğimiz de oldu. A K P modeli, planı yine fos çıktı. Rezervler alarm veriyor diyoruz, gelin önce mevcut duruma bakalım. T C M B analitik bilançosuna girip baktığımızda üç Mart itibariyle, dış varlıklar, bir trilyon beş yüz doksan sekiz milyar T L. Toplam döviz yükümlülükleri, bir trilyon dört yüz seksen beş milyar T L. Aradaki fark, yüz on üç milyar T L, on dört virgül iki kurdan hesaplarsak, yaklaşık kasada sekiz milyar dolar var. İş bitti mi? Hayır. yirmi beş Şubat itibariyle Merkez Bankası'nın swap yani takas yolu ile aldığı borçlar ne kadar? Tam altmış bir milyar dolar. O zaman borç rakamı altmış bir milyar dolardan rezerv rakamı sekiz milyar doları çıkaralım. Geriye eksi elli üç milyar dolar kalır. Yani kasa eksi. Kısa vadeli borç ne kadar? yüz yetmiş bir milyar dolar. Türkiye gibi bir ülkenin en az kısa vadeli borcu kadar parasının olması gerekirken, kasa sıfır bile değil. Allah korusun deprem ya da savaş gibi acil bir durumda devleti devam ettirecek yedek akçe yok. Buraya kadar bildiğimiz konular diyebilirsiniz. Ama işaret etmek istediğim mesele benzin ve mazota her gün zam gelirken, enflasyonun bize daha acı sürprizler gösterecek olmasıdır. Enflasyon liraya değer kaybettirince ne olacak? Dolar değer kazanacak. Bu kazancı durdurmak için kur korumalı mevduat nereye kadar dayanacak? Şimdi size yeni bir şey söyleyeyim, küresel manada karşımıza çıkan petrol ve buğday fiyatındaki artışlar K K M barajını kırıp geçecek bir enflasyon dalgası yaratmaya başladı. Düne kadar kurdaki risklerimiz cari açığın ithalat ile artması, dolar kıtlığı yaratması ve Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz artırmasına bağlı kurların yukarı gidecek olmasıydı. Şimdi buna turizm ve ihracat gelirlerinin azalmasını ve emtialardaki çılgın artışların içeride enflasyon yaratmasını da ekleyin. Eksi elli üç milyar dolarla bu etkileri ne kadar göğüsleyebiliriz? Yolun sonu gözüküyor, ya faiz ya da kur artacak, başka çaremiz kalmadı.